Takvimlerin 15 Nisan'ı göstermesiyle ağlarını toplayan balıkçılar limanlara geri döndü. Artık 1 Eylül'e kadar limanda hem teknelere bakım yapılacak hem de ağlar onarılacak.
Niye ödemedin başkanım?
Bu ağları mı topluyorsunuz, ayırıyorsunuz?
Evet, düzeltiyoruz.
Bak çöp çıkıyor çoğunluk. 2022-2023 sezonu balıkçılık açısından, endüstriyel balıkçılık açısından çok güzel geçti. Ancak kıyı balıkçılığı açısından, yani küçük ölçekli balıklar açısından istenilen şey sağlanamadı. Bu sene en çok endüstriyel balıkçılık açısından palamutçuluk çok güzel oldu. Sezon başında aşağı yukarı bizim balıkçı barınağımızdan 1500 tona yakın palamut çıktı. Küçük balıkçılara bu palamutçuluk pek şey yapmadı. Küçük balıkçılarımız gene mezgit, istavrit, bu sene çinekop da olmadı. Palamut halkımıza ucuz yansıdı ama diğer balıklar yansımadı. En çok büyük balıkçılık açısından hamsi balığında umudumuz vardı. Hamsi balıkçılığı maalesef biyolojik gelişimini sağlayamadığı için yakalanan balıklarda küçük ölçekli olduğu için fabrikalara kültür balıkçılığı için yem olarak gitti. Maalesef hamsiyi aşırı avlanmadan dolayı, aşırı baskıdan dolayı hamsi balığının bir kısmı da Gürcistan'a kendini kaçmakla buldu. Zonguldak şehrimizde genelde küçük ölçekli balıkçılar olduğu için kıyı balıkçılar, küçük ölçekli balıkçılar büyük ölçekliye göre istenilen balığı yakalayamadılar. Yani sezon olarak küçük balıkçılar açısından iyi geçmedi.
O zamana kadar işte kalkan balığı yakalandı, mezgit balığı yakalandı, istavrit balığı yakalandı. Fakat bu halka şey olarak akaryakıt fazla pahalı olduğu için, av malzemeleri pahalı olduğu için maalesef halkımız ucuz balık da yiyemedi yani. Bundan sonra da yiyeceği düşünmüyorum. 2023-2024 sezonunda da umudumuz gene palamut, büyük ölçekli balıkları açısından da hamsi de gene. Eğer hamsiye kota konmazsa maalesef biz 200 sene daha böyle bu hamsi kıtlığını göreceğiz. Veya nadasa bırakılması lazım. Özellikle nadasa bırakılırsa yani dinlenmeye bazı alanlar balığında kendini kaçabileceği alanlar olacak yani. Bu sene trollcülük açısından trolde bile bir balık yoktu. Maalesef palamut balığının çok olması ve palamutu yem olarak hamsi, barbunya ne var, istavrit, kıraça istavrit ne varsa her balığı yer palamut balığı. Onun için diğer balıklarımız maalesef istenilen ölçüde yakalanamadı ve halkımıza ekonomik olarak da olsa bile çok pahalıya mal oldu. Mezgit
Peki Zonguldak'a ne kadar balık çıkarıldı bu sene?
işte 1500 ton palamut balığı çıkartıldı. Hamsi balığı yok denecek kadar. Genelde Karasu tarafında yakalandı.
Takvimlerin 15 Nisan'ı göstermesiyle denizlerde av yasağı başladı. Balıkçılar ise limanlara ve karaya dönerek gemilerine, teknelerine bakıma başladılar. Aynı zamanda ağlarını onaran balıkçılar temizliklerine de devam ediyor. Bu kapsamda Zonguldak'ta 2022-2023 sezonunda 1500 tondan biraz fazla balık yakalandı. Zonguldak için en verimli balıkçılık ise palamut olarak kayda geçti.